Hey güzelim deniz kenarında oturmuş denize baktan Yakasız gömleğine kravat takan Cıkarasın ilk dersine yakan Bir çilekeş mardini görsem beni hatırla Gülüm sen ilk okula giderken Senin ellerin alem tutmasını öğrendi Benim ellerim ise eser sarmasını Sater sallamasını öğrendi Sen liseye giderken Sizin gibiler geceleri sosyetik partiler kurardı benim gibi kefkelerin son alemi ise, bir şeycik arayla biter diye. Param pulum yok ki takdım tacım olsun, efendi deylem ki itibarım olsun. Anam babam yok ki ağım barkım olsun, cıgarem tıka basa lad olsun. Bir de yanımda sevdiğim olsun, ölene kadar üşümesem Geçtiğim bana haram olsun. Ayağıma prangalar vurulmuş olsa bile Nemli baltalarda Yürüşümüz var arkadaş Ne dostlarım arar, ne düşmanlarım sorar Kaderime terk edilmiş bedenim var arkadaş Biz öyle insanlarız ki Kimimiz park köşelerinde, kimimiz ise hücrevlerinde yaşarız Çok konuşma gardiyan, sana da bu işi sararız Gülüm, ben memurların gidip çıkamadığı Yar bakır bağlar sokaklarında Acımasız adı büyüdüm Etrafımda ne ana ne baba gördüm Sağımda polis sonunda jandarma Karşımda ise kalemimi kırmak isteyen kahpe kimi gördüm Son tahliyemi son mahkememi son duvar arkasında gördüm Anladım ki hiçbir dostum kalmadı Tek bir dostum vardı o da Azrail Azrail'i dost sandım o da vurdu beni Dedim ya güzelim, hayat buysa kalsın. Bize dünya ne diye sorarsanız, biz dünyayı boş verenlerdeniz. Bize geçim ne diye sorarsanız, biz yaşamımızı geçti yıllarında sadaka verenlerdeniz. Bize aş ne diye sorarsanız biz aş şarabı içenlerdeniz. Bize özgürlük ne diye sorarsanız biz özgürlüğü dağlarda yaşayanlardanız. Bize Mardin ne diye sorarsanız bizim şehrimiz dört bir yanı dağdır. Zemini kayalıktır. iklimi serttir. insani merttir erkektir. Kötü tanıtmış o da felektir. Felegi şarkını bozanlardanız. Sevdiğim, sevdiğim sordu bir gün bana. Aşk nedir diye sustum bilemedim düşüneyim biraz zaman istedim bir gün yolda.